Şu an sporcularımızla beraber Avsun'dayız. Evet, sporcularımız da geldi. Hatay, Antakya Türkiye Odalar Borsalar Birliği İmam Hatip Lisesi Proje Okulu her koşulda antrenmanlara devam ediyor. Evet, sporcularımız antrenmanlara devam ediyor. Şu an Avsun'dayız. Aziz Kerim Allahu Ekber. Evet. Gördüğünüz gibi çok güzel iki tane de cami görüyoruz. Evet, hocalarımızın da dillerine sağlık. Güzel ezan okudular. Ezanı Muhammediye'yi okudular. Bir taraftan çayımız demleniyor. Aziz Kerim Allahu Ekber.